Evet çocuklar, bu dersimizde yine iç açıortay ve dış açıortay ile ilgili örneklere devam edeceğiz. İç, açı, iç ve dış açıortay ilişkisiyle ilgili örneklerimiz, sorularımız olacak. İlk sorumuza bir bakalım. A B C üçgen, A D iç açıortay, A E dış açıortay. A E on iki, C E dokuz, A D de beş santim. Esas üçgenimiz bakın A B C. İç açıortayımız A D, dış açıortayımız A E. Bize verilen uzunluklar dokuz, on iki ve beş santim. Bizden D C uzunluğu isteniyor. Ekran görüntüsünü alıyoruz. Şimdi çocuklar, iç açıortaylarımıza bakın, şu iç açıortayımızın oluşturduğu, ayırdığı açılar alfa alfa. Dış açıortayın ayırdığı açılar da beta beta olsun. Yani iki alfa ile iki beta'nın toplamı yüz seksen ise alfa ile beta'nın toplamı doksandır. Dolayısıyla şu arada kalan açı doksan derece alfa ile beta. O zaman A D C E, A D E üçgeni bir dik üçgendir. Bu dik üçgende bakın şuradaki açımız doksan derece. <clears throat> Ve <clears throat> dik kenarlardan biri beş, diğeri on iki. O zaman beş, on iki, on üç üçgeni özel bir üçgen. Yani hipotenüs on üç olmak zorunda. Yani x ile dokuzun toplamı on üç olmalı ki buradan da x dört santimetre olarak bulunacak. Hemen sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Ee, şimdi ilk sorumuz A B C yine bir üçgen. A D iç açıortay, A E dış açıortay. E B on santim, A D beş santim, B D de üç santim. Yukarıda verilenlere göre bizden A E uzunluğu isteniyor. Yine ben de şuraya A A diyorum. Şunları da B B diyorum. Bakın bunlar birbirine eşit olan açılar. iki A ile iki B'nin toplamı yüz seksendir. Öyle değil mi? Şu doğru açı. İkisi A, iki A, ikisi iki B, toplam yüz seksen. O zaman A ile B'nin toplamı da doksandır. Bu ne anlama geliyor? A, E, D üçgeninde bakın şurası doksan derece. <clears throat> Tepedeki açı doksan. E, o zaman bu üçgeni şöyle çizebiliriz. Bakın verilenleri çizelim. Bir de şurası evet on üç, onu yazmama gerek yok. E, şurası A, burası E, burası D. doksan derece. Bizden bu isteniyor. Bura beş. Bakın buranın uzunluğu toplam on üç. O zaman buraya on üç yazıyorum.
E, dikkat edecek olursanız yine bir özel üçgen. beş, on iki, on üç üçgeni özel üçgen. Burada x on iki olacak değil mi? beş, on iki, on üç dik kenarlar beş ile x. Yani beşin karesi ile x'in karesi toplamı on üçün karesine eşit. Yani yirmi beş artı x kare eşittir yüz altmış dokuz. Buradan x kare eşittir yüz kırk dört kalacak ki x eşittir on iki. Buradan Pisagor'dan da ulaşabilirsiniz x değerimize. Ama kısaca beş, on iki, on üç üçgeninden A E uzunluğu, e, e, pardon, evet A E uzunluğu on iki olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Diğer sorumuz A B C yine bir üçgen. A D iç açıortay, A E dış açıortay. C E uzunluğumuz dokuz, D C uzunluğumuz dört santim. Yukarıda verilenlere göre bizden A C uzunluğunu bulmamız isteniyor. Yine A, A, B, B gibi düşünürseniz bakın şuradaki açı doksan derece olacak. O halde o üçgenimizi bir çizelim. Yeni oluşan üçgenimizi. Aynı zamanda şöyle bir de yükseklik var orada. Şu parçalarımızı da çizelim. Bu açımız A açısı. Burası D açısı. Şurası C, şurası E. Neler verilmiş? Şurası dört. Bizden bu isteniyor. Şurası dokuz. Tepedeki açımız da tabii ki doksan derece. Şimdi e, çocuklar burada bir benzerlik oluşturmaya çalışsak. Desek ki şurası doksan, buradaki açı A olsun, şuradaki açı B olsun. A ile B'nin toplamı doksan derece. O zaman burası B ise burada doksan derece olduğu için buradaki açı A olur. Burada doksan olduğundan burası A ise burada B olur. O zaman A D C üçgeni, bakın buradaki üçgenim, buradaki E A C üçgeni ile nasıl üçgenler olacaktır? Benzer. A D C üçgeni benzerdir E A C üçgenine. Tabii bunları karşılıklı açıları eşit olacak şekilde yazdım. Şimdi A'nın karşısında X var. A'nın karşısında dokuz var. Sonra B'nin karşısında dört var. B'nin karşısında X var. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsak x kare eşittir dört ile dokuzun çarpımı otuz altı. Buradan x eşittir altı çıkar. Demek ki benden istenen A C uzunluğumuz altı birimdir. Evet, ekran görüntümüzü alabilirsiniz. Tabii bu aynı zamanda e, dik üçgenlerle ilgili özelliklerimize geçtiğimizde göreceğimiz bir özellik olacak. Burada e, bir dik üçgenin hipotenüse ait olan yüksekliği aynı zamanda e, bu yüksekliğin hipotenüs üzerinde ayırdığı parçaların çarpımının kareköküne eşittir. Yani x aslında x kare eşittir. Bakın dört ile dokuzun çarpımı, yani x kare eşittir otuz altı. Buradan x eşittir altı çıkar. Bu Öklit'in yükseklik bağıntısıdır. Yükseklik bağıntısı. Bu da ayrıca şöyle bilginiz dahilinde olsun. Bunu da pratik olarak soruları çözerken kullanabilirsiniz. Evet, ekran görüntüsünü şimdi alabilirsiniz çocuklar. Üçüncü sorumuzda A B C yine bir üçgen. A D iç açıortay, A E dış açıortay. A C ile B E birbirine dik. A D on beş santim, A E yirmi santim. Yukarıda verilenlere göre bizden A C uzunluğu isteniyor. X kaçtır diye soruyor. Benzerlik teoremlerini dikkate alınız diyor. Yine aynı işleri burada yapabiliriz. Bakın şurası A A, e, şunlar B B, şurası dolayısıyla doksan oldu değil mi? Hani öyle yazabiliriz. E, hatta A A demeyeyim, alfa alfa beta beta diyeyim. Ben şimdi içeride A A'ları kullanacağım. Şurası alfa alfa beta beta desek, e, alfa artı beta eşittir doksan. Dolayısıyla şurada doksan derecelik bir üçgen mevcut. Hemen o üçgeni bir çizmeye çalışacağım gene. Aynısı bir önceki soruda olduğu gibi. Şöyle yüksekliğimiz de var. Şurası A, burası D, burası C, burası da E. Şurası yirmi santim, bu bilinmiyor. Şurası on beş santim ee, ve doksan derecelik açımız da bu. Şimdi A D E bir dik üçgen olduğu için Pisagor'dan şu uzunluğu söyleyebilirim. Mesela şu uzunluğa ne diyelim? A diyelim mesela. A'nın karesi eşittir on beşin karesi artı yirminin karesine. Öyle değil mi çocuklar? Yani buradan A kare eşittir on beşin karesi iki yüz yirmi beş artı dört yüz, yani A kare eşittir altı yüz yirmi beş. Peki buradan A değeri ne olacaktır? Yani neyin karesi altı yüz yirmi beş olacaktır? Yani A karekök altı yüz yirmi beştir ama A değeri yirmi beştir. Bakın on beş, yirmi, yirmi beş. Yine özel bir üçgen. üç, dört, beş üçgeninin beş katı olan bir üçgen. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni üç, dört, beşin beş katı olan bir üçgendir, özel üçgen. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bir yandan da e, aslında bize benzerlik teoremi dedi ama benzerliktense üçgende alan, e, aslında alanı yine göreceğiz ama daha önceden biliyorsunuz aslında ortaokulda üçgenin alan formülünü e, taban çarpı yükseklik bölü iki ya da dik kenarların çarpımının yarısı şeklinde söyleyebiliyorduk. O zaman sol taraftan alandan gidecek olursam e, x çarpı yirmi beş bölü iki eşittir on beş çarpı yirmi bölü iki de diyebilirim. Yani alanı iki türlü hesaplayabiliriz. Dik üçgende alan dik kenarların çarpımının yarısı ya da yükseklikle tabanın çarpımının yarısı. Şimdi şunlar sadeleşecektir. Geriye ne kaldı? X çarpı yirmi beş eşittir on beş çarpı yirmi. Her tarafı yirmi beşe bölelim. Bakın şimdi şu yirmi beşler gitti. Burada x kalıyor. Ee, yirmi ve yirmi beş sadeleşebilir. beşe böldüm beş kere, beşe böldüm dört kere. Bu beş ile de on beş sadeleşir. Burada üç kalır. üç kere dört de on iki olur. E, bizden istenen x değeri bulundu. Demek ki A C değerimiz on iki santimetreymiş. Evet, ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Evet, şimdi bir sonraki konumuz e, ağırlık merkezi. Başlığımız ağırlık merkezi çocuklar. Hemen bir ona göre notunuzu alın. Ağırlık merkezi diyoruz. İlk örneğimiz. A B C üçgen, G ağırlık merkezi, B D sekiz, E C dört, A F D beş santim olduğuna göre A B C üçgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Hemen sorumuzun bir ekran görüntüsünü alıyoruz. İlk önce. Şimdi kenar ortayların kesiştiği noktaya ağırlık merkezi denir çocuklar. Kenar ortaylar bir noktada kesişir üçgenin içinde bir noktada ve dolayısıyla bu üçgenin ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezimiz bakın e, her bir kenarı e, üzerinden geçen kenar ortay her bir kenarı iki eşit parçaya bölen e, e, parçalar, kenar ortaylar bunların kesişim merkezi olacak. Burada tabii ki neler oluşacak? Karşılıklı şuradaki kenarlar birbirlerine ayrı ayrı eşit olacak. Yani bunları bileceğiz. Kenar ortayların kesim noktası olacak ağırlık merkezimiz. O halde sorumuzun çözümüne bakacak olursak, e, üçgende verilen mesela A F'yi vermiş beş, ağırlık merkezi kenar ortayların e, kesişim merkezi olduğundan dolayı, kesişim yeri olduğundan dolayı bu beş ise bu da beş. Yani bunlar birbirine eşit. Bakın bura dört ise bura dört, burası sekiz ise burada sekiz olacak. Dolayısıyla çevreyi bulmak için şurası on altı. Burası sekiz, burası on. on sekiz ve on altının toplamı. Bizden istenen cevap otuz dört santimetre olarak bulunacak. Alalım yine sorumuzun ekran görüntüsünü. Gelelim bir diğer örneğimize. A B C yine bir üçgen. G ağırlık merkezi. A D iki x artı iki, D C de üç x eksi bir. Yukarıda verilenlere göre A C kaç santimetredir?
Ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası olduğundan bu kenarla bu kenar birbirine eşit bir kere. Yani kenar demeyelim de bu parçalar birbirine eşit. Yani kenarı tam ortadan ikiye böldü. O zaman üç x eksi bir aynı zamanda iki x artı iki eşit olmalı ki. üç x eksi iki x eşittir. iki artı bir yazabilirim. Eksi biri oraya attım. iki x'i buraya attım. üç x'ten iki x çıktı. X kaldı. iki ile biri topladım. üç. Benden istenen A C'nin uzunluğu. Yani şuranın tamamı. O zaman buranın tamamını bulmak için isterseniz önce iki x artı ikiyi bulalım. Ee, iki katını aldığımız zaman zaten A C uzunluğu olacak. iki çarpı üç artı ikiden altı artı iki o da eşittir sekiz olacak. Demek ki A C uzunluğumuz iki çarpı sekiz yani on altı santimetre olarak bulunacak bizden istenen. üç x eksi bir de isterseniz bulabilirsiniz. Aynı şey üç x eksi bir eşittir üç çarpı üç eksi bir. O da dokuz eksi birden o da sekiz olacak. Bakın iki tane sekizin çarp, iki tane sekizi topladığımda ya da iki çarpı sekiz on altı santim olarak bize A C'nin uzunluğunu verecektir. Ekran görüntüsünü alın çocuklar. İkinci sorumuzda A B C yine bir üçgen, G ağırlık merkezi, F C altı, D B beş, A E de üç santim. Yukarıda verilenlere göre A B C'nin çevresi bizden isteniyor. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası olduğundan. Ee, şimdi şu uzunluk buna eşit olmalı. Burası beş olmalı. Yine bu uzunluk buna eşit olmalı. Burası üç olmalı. Burası altı ise o zaman bu parça da altı olmalı değil mi? Yani şu uzunluğumuz on iki, şu uzunluğumuz altı, şu uzunluğumuz on. O halde bizden istenen çevre A B C on artı altı artı on iki, yani toplam yirmi sekiz santimetre bulunacaktır. Evet, kolay bir soruydu. Ekran görüntüsünü alalım. Evet, şimdi e, dersimizin, e, bu dersimizin son örneğine gelelim. A B C yine bir üçgen. E, G ağırlık merkezi, A E Y artı bire, E C dört santime, B D üç santime, D C de iki x eksi beşe eşit. Yukarıda verilenlere göre X ile Y'nin toplamı bizden isteniyor. Yine ağırlık merkezi verilmiş. Bu ne anlama geliyor? Ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktası. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Şey, şu parçalar birbirine eşit. Şu parçayla da şu parça birbirine eşit. Şöyle eşit yapalım isterseniz. Şu aynı işaret olsun ki karıştırmayın.
Yani y artı bir eşittir dört ve iki x eksi beş eşittir üç. Şimdi buradan ayrı ayrı x ve y'leri bulup daha sonra toplamlarını bulmaya çalışacağız. Buradan y'yi yalnız bırakırsam dört eksi birden buradan y eşittir üç çıkacak. Buradan da x'i yalnız bırakalım. beşi öbür tarafa attım. beş artı üç yani iki x eşittir sekiz. Buradan x eşittir sekiz bölü iki. Yani x eşittir dört. X'i de bulduk, y'yi de bulduk. Bizden istenen x artı y'ydi. X'imiz dört, y'miz de üç. O halde toplam yedi santimetre olarak bulunacaktır çocuklar. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ağırlık merkezi ile ilgili sorularımıza başlamış olduk bu derste. Şimdi bundan sonra tabii ki derslerimizde ağırlık merkezi ile ilgili daha örneklerimiz olacak.